Herkese merhabalar. Bugün Binance'ın yeni Launch Pool'unu tanıtacağım. Bu Launch Pool'a nasıl katılırız ve kazanç oranları nedir, bunlara bakacağız. Haydi videomuza başlayalım. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Binance'ın yeni Launch Pool'una bakacağız beraber. Launch Pool neydi? Onları anlatacağım. Öncelikle Launch Pool'a nasıl girebiliriz buna bakacağız. Sol üstte küçük kareler var. Buna geldiğimiz zaman tıklıyoruz bir kere. Bakın e, Launchpad diyor. Token çıkartma platformu. Launchpad normalde roket fırlatma anlamına geliyor. Kripto para camiasında da bir coin dünyaya ilk gelirken kullanılır. Launchpad'in Binance Launchpad sayfasının iki kısmı var. Bir tanesi Launchpool, bir tanesi Launchpad. Launchpad de e, B N B gibi işte çeşitli görevler sağlarsak e, ön koşu, ön satışlara katılabiliyoruz. Launchpool'da ise daha farklı. Benim elimde mesela B U S D var. B U S D nedir? Dolara stabil kripto paradır. Binance'ın kendi coin'idir. Yani Binance U S D diye geçer. Elimde B U S D varken zaten sabit tutarken bunun üzerinden gelir elde ederim. Kimi zaman yüzde on olur, kimi zaman yüzde yirmi olur, yıllık olarak bahsediyorum. Kimi zaman da yüzde üç, yüzde beş olur. Bu tamamen o anki B U S D, e, launch pool sayısına bağlı. Coin'imizin adı arkadaşlar KLAY, artık tam olarak nasıl okunduğunu bilmiyorum da muhtemelen KLAY diye okunuyordur. Açık kaynaklı bir e, blockchain yapmayı sağlıyor diyor. E, performansı güçlü ve ölçeklenebilir diyor. Bizim kripto para camiasında en büyük sıkıntılarımızdan biri kripto e, ölçeklenebilirliktir. Totalde total ödülümüz bir milyar üç yüz yirmi yedi milyon dört yüz otuz üç milyon, yok pardon bir milyon üç yüz yirmi yedi bin dört yüz otuz üç tane ve e, periyodumuz da on dört günmüş arkadaşlar, dostlarım. Normalde farmın başlamasına üç gün kırk bir saat kalmış ama şimdiden stake'imizi alabiliyoruz. Şu an in progress dediği, şu an işlemde olan e, farmlar arkadaşlar Atacoin. Bunun videosunu zaten kanalımızda anlatmıştık. Oradan takip edebilirsiniz. Bakın ilk çıktığı zaman mesela e, kazanç oranları daha düşüktü ama şimdi ikinci bir havuz geldiği için bunların kazanç oranları artmaya başladı. Bunlar tam olarak farma geçtiği zaman belki B N B yüzde on kazandıracak, B U S D yüzde dört beş kazandıracak. Şimdi arkadaşlar eskilere baktığınız zaman çok daha yüksek kazandırma oranları olan şeyler vardı. Launch pool'lar vardı. Launch pool'un anlamı bu arada launch başlatmak demek, pool da havuz. Yani bir coin işte KLAY bu sefer launchpad yapmıyor da e, launch pool aracılığıyla Binance kullanıcılarına kendi token'dan dağıtmış oluyor. Hem böylece B N B'nin fiyatlanmasına sağ-, yardımcı oluyor. Çünkü insanlar bunlardan ücretsiz kazanmak için B N B tutuyor. Arkadaşlar bu bir pasif gelir yöntemidir. Uyurken bile para kazanabilirsiniz ama tabii ki eğer elinizdeki B N B, B U S D çok fazla değilse aşırı kazanamazsınız. Ama önemli olan bunun mantığını kavramaktır, mantalitesini oturtmaktır. Elinizdeki sabit bulunan dolar üzerinden kazanç kazanıyorsunuz ki hani bazıları soruyor faiz mi diye. Benim bildiğim kadarıyla faiz değil bu, çünkü Yani dolar işte B U S D tutanlara ödül olarak dağıtılıyor. Toplam ödül havuzunun yüzde yirmisi B U S D'ye dağıtılacakmış. yüzde sekseni de B N B'ye dağıtılacakmış. B U S D ile bakalım arkadaşlar. Tıklayalım. Şimdi burada stake etmemiz lazım. Stake ne demek? Kitlemek. Ama aslında istediğimiz zaman çekebiliyoruz. Herhangi bir periyodu yok yani. Benim şu an altı bin sekiz yüz dolarım varmış. Mesela diyelim ki buraya iki bin dolar atacağım. Stake dedim. Bakın stakelenmiş şey iki bin dolar oldu. Şu an herhangi bir ödülüm yok. Çünkü neden? Az önce dedik farmın başlamasına üç saat kırk dakika varmış arkadaşlar. Az önce üç gün dedim, özür diliyorum. üç saat kırk dakika sonra farm başlayacak. Farm başladıktan sonra claim rewards dersek eğer, e, ödülümüzü alabiliriz. E, farm başladıktan sonra saatlik olarak burada yıllık kazanç oranı verecek. Bu yıllık kazanç oranı benim şu an tahminim B U S D için buna yüzde üç yüzde dört kazandırır. B N B için de yüzde ona yakın kazandırır ilk başlarda. Tabi buradaki mantık şu. Şöyle düşünün. Daha önce de anlattım. Yine anlatmak gerekiyor tabii ki. Bir havuz var arkadaşlar. Şöyle düşünün. Bir fırın var. Havuzumuz fırın olsun. Ve fırından sabit on ekmek çıkıyor. Eğer beş kişi gelirse kişi başı iki ekmek yer. on kişi gelirse kişi başı bir ekmek kalır. yirmi kişi gelirse kişi başı yarım ekmek alır. Yani buradaki günlük ödül oranı sabit. Ve B U S D stake edenlerin sayısı arttıkça, B U S D stake miktarı arttıkça ödül daha çok kişiye paylaşacağı için ödül oranı azalmış olur yıllık kazancı. Ne kadar az o kadar iyi. Aslında bilinirlik iyi değil ama tabii ki biz sizler için hani kazanç olması açısından bu launch pool'ları, launchpad'leri anlatıyoruz. Toplamda da iki yüz kırk bin dolar, iki yüz kırk milyon dolar şu an buraya B U S D stake edilmiş Binance'ın stabil coin'i. Ee, farm on dört günmüş dostlarım. Bu da günlük, burada günlük, e, ödül havuzundan bahsedecek üç saat sonra aktifleştiği zaman. Mesela iki bin dolarımı da çekmek istiyorum ya. Buraya geleceğim, redeem diyeceğim. Ne kadar çekmek istiyorum? Mesela bin dolarını çekmek istiyorum. Geri redeem'a bastım. Geri de çekmiş oldum. Şimdi tekrar Launchpad sayfasında şimdi B U S D'yi anlattık. B N B'yi de anlatacağım. Fakat öncesinde şuradan Launchpad sayfasına geleceğim. Detayları biraz daha konuşalım istedim. Ee, bakın bu upcoming yani geliyor üç saat sonra. Az önce gün demiştim. Özür dilerim onun için tekrardan. Bak pending harvest diyor. Mesela benim e, B N B'de mi vardı? Evet, B N B'de vardı. Bakın zaten burada kabarcıklar varsa ben orada bakın on iki tane atam varmış şu an. Mesela geldim. Buradan claim rewards diyeceğim. Bu eski tabi ata. on iki dolarımı claim ettiğim zaman bu benim spot cüzdanıma aktarıldı. Tekrar geldim Launchpad'e. Arkadaşlar. Ee, şey soruluyor. Hocam işte unuttuk diyelim mesela. Bu kaç gün kalmış bitmesine bakalım. otuz günlük farm periyodu vardı. Farmın bitmesine yedi gün kalmış. Bu ikisinin aynı anda açık olduğu günler kar oranının en yüksek olduğu günler oluyor. Farm yedi gün sonra bittiği zaman ben bu B N B'deki e, havuzdaki B N B'lerimi çekmeyi unutursam da o benim stop hesabıma otomatik olarak gider, spot hesabıma. Ödülü çekmeyi unutursanız da o sizin spot hesabınıza otomatik olarak gider arkadaşlar. Bu konuda merak etmeyin.
Ee, bir de şurada B N B stake etmeye bakalım. Tıklıyoruz B N B'ye. Diyeceğim ki B N B stake et. Ne kadar? iki B N B stake edelim. Stake et dedim. Şimdi ben şunu anlatayım size. Buradan da farm başlayınca ödülümü kazanmaya başlayacağım. Şunu anlatmak istiyorum size. Bu tarz şeylerde şöyle bir şey oluyor. Şu an mesela KLAY bildiğim kadarıyla şey yok. Hani Binance bunu listeleyecek. Listelendiği zaman da bir fiyat dalgalanması yaşayacak. Ben yeni çıkan coinlere ön satışta katılamadıysam trade'den almam. Neden? Çok dalgalı bir formasyon izliyor. Ha, ne yapabilirim? Buradan farmdan mesela şu an atadaki paralarımı çekeceğim. Klay'a getireceğim. Klay'dan kazacağım, kazacağım. Sonra KLAY listelenirken de tahmini bir fiyat belirleyeceğim. Bunu Twitter'da da paylaşabilirim sizle. Takip ederseniz beni buradan Monte Kripto kontundan görürsünüz. Oradan satışa koyacağım o gün. Oradan biraz daha fazla kar elde etmeyi hedefleyeceğim. Benim buradaki kar, kar stratejim budur. E, dostlarım, Launchpool videomuz bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. E, bizi Twitter'dan takip edebilirsiniz. Telegram grubumuzdan aklınıza takılanları sorabilirsiniz. Ve YouTube kanalımı beğenip abone olup videoyu beğenerek arkadaşlar yorum bırakarak destek olursanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.